A K Parti Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Yusuf Ziya Yılmaz, yüz ikinci yılı kutlanan on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı nedeniyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda gündem dışı söz aldı. Yılmaz, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün hatıralarının Samsun'da yaşadığını belirtti.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan, Gazi Meclisimizin çok saygıdeğer milletvekilleri. Sözlerime başlamadan önce e, aziz milletimizi, aziz milletimizin ve gençliğimizin e, dün kutlanmış olan on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı tebrik ederek sözlerime başlamak istiyorum. on dokuz Mayıs sabahı, yani üç gün Karadeniz'de bir seyri sefer yapılıyor. Bu Karadeniz'deki seyri seferi yapmaya hiç müsait olmayan bir Bandırma gemisiyle geliyor. Bandırma gemisi kırk yedi metre uzunluğunda, bugün için küçük bir tekne muamelesi yapılabilecek yedi metre genişliğinde tek motorlu e, ve oldukça güvenliği tartışılabilir bir gemiyle e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları on dokuz Mayıs sabahı saat sekiz buçukta Samsun'a ulaşıyor. Biz bu geminin projelerini bulduk. O zamanın valisi, buradan adını anmak istiyorum, Allah sağlık ve sıhhat versin, şu anda emekli Metin İlyas Aksoy Bey ile birlikte yaptığımız bir protokolla bu gemiyi birebir ölçekte Samsun'da inşa ettik. Gemi şu anda Bandırma Müze Gemisi olarak Samsun'da güzel bir müze gemi olarak içinde e, aşağı yukarı e, Kurtuluş Mücadelesi'nin neredeyse bütün anılarını taşıyan bir müze gemi halinde otuz beş dönümlük bir alanda, ki o alanda Kurtuluş Savaşı Açık Hava Müzesi halinde donatılmıştır. Kurtuluş Savaşı'nda kullanılmış olan birçok silah, araç, gereç de orada sergilenmektedir. Böylece Bandırma gemisiyle ilgili anı şu anda Samsun'da yaşamaktadır. Yani Samsun'a gelip de orada onu gör, görmemek bir eksikliktir diye düşünüyorum. Atatürk ve silah arkadaşları Havza'da daha rahat bir çalışma ortamı içerisinde oluyorlar. Samsun halkı bizden bu yolun da ihya edilmesini istedi. Biz de bu yolu ata yolu olarak, bir tarihi izlek olarak, bir tarihi rota olarak üzerindeki o zamandan kalma veya yoksa da onların çekilmiş eski fotoğraflarından da hareketle hanlar, çeşitli sundurmalar, çeşitli e, güvenlik durakları, tuz işte depoları vesaire gibi e, unsurları da bu yol üzerine yaparak o yola girip de Havza'ya, Samsun'dan Havza'ya giden birisinin adeta bin dokuz yüz on dokuzun yirmi beş Mayıs günlerini, on dokuz Mayıs günlerini yaşamasına imkan verecek ölçekte bir takım donatılarla o yolu donatmıştık. Bu arada adını anmadan ve onların aziz hatırasına da hitap etmeden sözümü bitirmek istemediğim üç şahsiyet var. Bu şahsiyetlerden bir tanesi Canbalatoğlu Ekrem Bey. Canbalatoğlu Ekrem Bey, Ekrem Berzek, E, ve onun oğulları Kazım, Hazım e, ve Nazım Berzekler, torunları benim hep arkadaşım oldular. Ben onlardan dedelerin hikayelerini hep dinledim. Atatürk'ün Samsun'dan Havza'ya kadar olan güvenliğini, yani Ermeni ve Rum çetelerinden korunmasını sağlayacak olan şahsiyetlerin başında bu e, Ekrem Berzek Beyefendi geliyor. Bu Akaloğlu Hacı Yusuf Ağalar ve e, Çonoğlu Bayram Efendiler, bütün samimiyetimle söylüyorum, Atatürk'ün güvenliğini sağlamakla kalmıyorlar. Hatta sahip oldukları bazı mülkleri vesaireleri de Atatürk'ün emrine veriyorlar. Bunlardan Çonoğlu Bayram Efendi, e, Rauf Orbay'la e, Amasya'ya giderken gece e, buluşan Atatürk'ün buluştuğu e, ve birlikte olduğu Sekiz Göz Un Fabrikası'nda da toplantıya ve onları orada barınmak ve onların güvenini sağlamakla ilgili bir sorumluluk alıyor. Allah onlardan da rahmet eylesin.
Canlı Haber T V WhatsApp ihbar hattı devrede. sıfır beş yüz elli beş sıfır yirmi sıfır iki yirmi iki.